Mehmet Yılmaz, T24. Ankara'da bir vesayet odağı varmış. Sabah gazetesinin Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu 3 gün önce köşesinde şunu yazdı. Ekrem İmamoğlu Ankara'ya güven vermiyor. Evet, devlet dediğimiz o canlı organizma farklı kurum ve kuruluşlarıyla İmamoğlu'na kuşkuyla bakıyor. Amaca ulaşmak için her aracı mübah gören tarzı, siyasal ikbali için girdiği girift ilişkileri, gözünü küresel odaklardan ayırmayan politik tutumu, itimat telkin etmiyor yani. Olup bitenlere AK Parti ve külliye penceresinden bakmaya alışkanlık edinenlerin bu perspektifin çok ötesindeki devlet ufkuna bakıp neden diye sormaları gerekiyor. Künyesinde havuz serinliği görülse de bu gazete esasen Erdoğan ailesinin resmi yayın organı sayılır. Damat Bakan'ın kardeşinin yönetimindedir. İcabında Fahrettin Bey'i bile görmezden gelebilirler. Ve bu gazeteden anlıyoruz ki Ankara'da devlet dediğimiz canlı bir organizma var. Bu canlı organizma yine anladığımız kadarıyla Erdoğan yönetiminden de bağımsız. AKP ve külliyeden bağımsız bir yapı olmasaydı devlet ufkuna bakıp neden diye sormamız da gerekmezdi. Oldukça ilginç bir durum bu. Demek ki Ankara'da yeni bir vesayet odağı oluşmuş ve bu vesayet odağı halkın oylarıyla 3 kere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiş kişiye kuşkuyla bakıyor. Ve anlıyoruz ki bundan sonra Türkiye'de politika yapacaksanız halkın size ne oy verdiğinin bir önemi yok. Seçilmiş olmanız da önem taşımıyor. Önce Ankara'ya güven vereceksiniz ki size kuşkuyla yaklaşmasınlar. Vay canına sayın seyirciler. Biz de zannediyorduk ki diklenmeden dik duran adam vesayet odaklarını yerle bir etti. Bundan sonra halk ne derse, kimi seçerse sadece o olacak. Demek ki hem bizleri hem de kendi seçmenlerini kandırmışlar. Ankara'da yeni bir vesayet odağı oluşmuş. Onlar kimin güven verici olduğuna bakıp ona göre karar veriyorlar. İmamoğlu'nu güven verici bulmadıkları için de başına türlü çoraplar örecekler belli ki. Acaba eski vesayet odaklarının kullandıkları yöntemleri de kullanacaklar mı? Hani seçimi istedikleri adam kazanmazsa ortalığı karıştırmak, darbe yapmak gibi işler vardı ya, o yöntemlerden söz ediyorum. Eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki farklardan biri de sanırım bu. Eski Türkiye'de bu işler gizli kapaklı halledilirdi. Yeni Türkiye'de herkesin gözünün içine bakarak yapıyorlar, bir de gazetelerden filan ilan ediyorlar. Ekrem Bey'i niye doğurdun suçu? Geçen gün bir arkadaşımdan aldığım mesajda şu yazılıydı. Ekrem İmamoğlu'nun anne ve babasına soruşturma başlatıldı. Cümlenin sonuna gülmekten katılan adam emojisi de koymuş ki gerçek zannetmeyeyim.
Evet, bu emojiyi mesajın sonuna koyması gerçekten iyi olmuş çünkü gerçek zannedebilirdim. Savcılarımızın İmamoğlu'nun doğmasına neden olarak 1000 yılı süreceği zannedilen Kutsal Erdoğan rejimini yıkmaya teşebbüs suçu diye bir suç icat ettiklerini duymuş olsaydım da şaşırmazdım zaten. Ayşe Barım'ın temsil ettiği artistleri sokağa dökerek hükümeti yıkmaya kalkıştığına inanmamızı bekleyen savcılar buna da inanmamızı bekleyebilirlerdi. Belli oldu ki hukuku ve kanunları ayaklar altına alma pahasına İmamoğlu'nun aday olmasının önüne geçilmek isteniyor. Bu işin birkaç koldan yürüdüğünü biliyoruz. Kollardan biri diploma soruşturması, diğeri gazeteci İsmail Saymaz'ın pasaportuna el konulması ve İmamoğlu'nun danışmanlarının mal varlıklarının dondurulmasıyla dikkat çeken Medya AŞ soruşturması. Seçimler sırasında gündeme gelen kent uzlaşısından terör örgütü suçu çıkarmak da buna eklenecek gibi. İmamoğlu'nu neden doğurdun soruşturmasına ilham veren şey ise sanırım İmamoğlu'nun Kıbrıs'ta birinci sınıfı okuduğu üniversiteyi kuran kişinin sanık olarak soruşturulması. İmamoğlu'nun bu günlerini yıllar öncesinden görmüş ve önce üniversitesine kaydedip sonra da İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişini sağlamış gibi bir suçlama sanırım bu. Ve aynı zamanda İmamoğlu'nun diplomasının sahte değil gerçek olduğunu da ortaya koyan bir soruşturma aslında. Suç uydurmaya çalışırken daha dikkatli olmak gerekirdi bence. İmamoğlu'nun diploması sahte olsaydı niye yatay geçiş yaptığı üniversitenin kurucusu suçlansın? Sonunda beklenen gerçekleşti ve isimlerin önüne koca koca profesör doktor diye unvanlar olan insanlar toplanıp Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. Siyaset uğruna bu hallere düşmek nasıl bir duygu bilemiyorum ama utanma duygularının bile kaybolmuş olması çok acı. Bundan sonrası elbette idari mahkemelerde sürecek bir süreç. Ama şunu da tahmin etmemiz için allame-i cihan olmak gerekmiyor ki artık kanuna ve vicdanına göre karar verecek yargıç bulmak da o kadar kolay değil. Bütün bunlar Recep Tayyip Erdoğan'ın İmamoğlu'yla seçimde yarışmaktan ölesiye tırstığını gösteriyor. Belli ki anayasanın açık bıraktığı tek delikten geçip bir kez daha seçime girmeyi başarabilirse karşısında İmamoğlu'nu görmek istemiyor. Hukuku ve kanunları altüst etmelerinin nedeni bu. Farkında değiller ki hiçbir iktidar sonsuza kadar sürmüyor. Bugün hukuku siyasi rakiplerini tasfiye etmek için ayaklar altına alanların o gün geldiğinde aynı şeylerle karşılaşmalarına karşı çıkacak olanlar da yine benim gibi tipler olacak. Bu da bizim mesleğin cilvesi işte.